Sizce zeki insanları diğerlerinden ayıran özellikler neler? Nasıl bu kadar zeki olabiliyorlar ya da neyi farklı yapıyorlar? Gelin, yüksek IQ'lu insanların hayatındaki alışkanlıklarına bir göz atalım. Acaba sizde bu alışkanlıkların ne kadarı ya da hangileri mevcut, yorumlara yazabilirsiniz. İlk olarak iyi bir mizah yeteneğine sahiptirler ve ince espriler üretme konusunda ustadırlar. Arkadaş ortamında bu sivri esprilerle genellikle ön plana çıkarlar ve bu espriler genellikle yaratıcı niteliktedir. İkinci olarak geçmişten ders çıkarıp yollarına devam ederler. Ya of, ben bunu nasıl yaptım diye kara kara düşünmek yerine olayı analiz edip tecrübe kazanırlar. Hayatlarında keşkeye yer yoktur. Üçüncü olarak stabil ve kararlıdırlar. Hayatlarında kararsız ve belirsiz durumlara yer vermezler. İyi ya da kötü bir karara varıp onu uygularlar. Dördüncü olarak açık fikirlidirler. Dinlemesini bilirler ve karşı tarafın argümanlarına saygı duyarlar. Herhangi bir düşünceye ya da ideolojiye körü körüne bağlanmazlar. Yeni videoları kaçırmamak için beğenip kanala abone olabilirsiniz.